Hünkârım.
Gel derviş.
Bugün doğacak evladınızı kutluyor tüm şehri İstanbul. İnşallah zaferleriniz içinde patlayacak bu fişekler.
İnşallah derviş. Tek hayalim bu. Merhum atalarım Fatih Sultan Mehmet, Sultan Süleyman gibi kafirin kalbine süreceğim atımı.
Yarın mühim bir gün. Nicedir beklettiğimiz Avusturya elçisi Adam von Herberstein huzurunuza çıkacak.
Büyük bir karşılama olsun derviş. Öyle ki Cihan Sarayı'na geldiğini anlasın.
Hünkârım,
Söyle Hacı Ağa.
Safiye Sultanımız geldiler.
Zor günler geride kaldı çok şükür. İnşallah gözden bir şehzade doğurur da sarayımız şenlenir.
Amin.
Düğün hazırlıkları devam ediyor malum. Teferruatıyla konuşamadık. Ne vakit olacak, nasıl olacak?
Nasıl arzu ediyorsanız öyle olsun. Münasip bir vakitte nikah kıyılır. Siz de iyileştiğinize göre hazırlıklara eski sarayda devam edersiniz.
İstersen hemen bu gece gideriz Ahmet. Lakin arzumuz düğün vakti kızımız Fahriye Sultan'la birlikte çıkmak bu saraydan.
Başka bir husus yoksa?
Hiç değilse bir düşün. Hanedanımızın itibarı için böylesi daha münasip. Kabul etmezsen canın sağ olsun. Bağrımıza taş basıp gideriz.